Selam canım, ne haber?
WhatsApp'tan mı devam etsek?
Selam agalarım, nasılsınız? Umarım iyisindir kanka. Bugün yine efsanesel, çok dandan da fenasal bir video ile karşındayım kanka.
Samsa'da
Bugün başlıkta görüyorsun ama ben yine de söyleyeceğim, niye söylediğimi bana sorma. Efsane en iyi mobil korku oyunlarıyla karşınızdayım. Evet dostlarım, videoyu daha önce kanalda hiç görmediniz çünkü bir sonraki hamleni belli etme. <clears throat> Kankalar biraz hastayım. O yüzden eğer sesimde tıkanma olursa kusura bakmayın. Bunun dışında zaten yapacaklarınızı biliyorsunuz kankalar. Umarım gününüz iyi geçiyordur. Umarım mutlusunuzdur. Eğer mutlu değilsen bu videonun seni mutlu edeceğinden emin olabilirsin dostum. Bizim hayatımız <clears throat> Kanka bu arada izleyip abone olmayanlar varmış.
Stresli maalesef.
Bunlar beni çok üzdü yani. Discord'a gel, Instagram'a gel dostum, bizle irtibatta kal. Bu arada diğer videolarımı izlemek istersen de açıklama kısmından veya videonun sonuna kadar izleyip sonundaki iki en iyi önerdiğim videodan izleyebilirsin kanka. Bunun dışında zaten yapacağım fazla bir şey yok. Yorum kısmına exclusive olarak 31 yazmayı unutma kesinlikle. Yazmayan bizden değildir aga. Umarım güzel bir video olur, umarım eğlenirsin. Cipsini, kolanı, kahveni, çayını hazırlamayı unutma. Efsane bir en iyi online korku oyunları sizleri bekliyor dostlarım. Çok da video uzatmayalım kanka. Intromuz gelsin, oyunlarımıza geçelim.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this. I'm better hit 'em with the rest, let 'em hear this. Where this war tour better be a field trip.
Listemizdeki ilk oyun kankalar Cube Escape Season adlı bir oyunumuz. Bunu ilk sıraya koydum çünkü bence ilk olarak, başlangıç olarak tadabileceğiniz güzel bir oyun. Kenarları siyah kamerayla çekilmiş saçma bir ekranda başladığımız bu oyunda ekrandaki kişi babamız ve karşısındaki dostlarım tahminimizce annemiz oluyor. Biz evdeki detayları, daha doğrusu ipuçlarını kankalar bulmaya çalışıyoruz. Ara sıra babamızın üstüne tıklıyoruz ve babamız bize ürpertici bir şekilde saçma bir ses kayıtlarıyla bir şeyler söylüyor. Bu arada evde tekim, cidden korkuyorum. Oyunun gerilim müziği her zaman ve her şekilde devam ediyor. Her odaya farklı bir ipucu yerleştirilmiş. O ipuçlarını bularak dostlarım oyundaki levelleri geçmeye ve seviyeyi atlamaya, ayrıyeten de oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Her dekorda farklı bir ipucu saklanması dostlarım oyunu cidden güzelleştirmiş. Çok fazla da kendine korkmadan, sizi de korkutmadan bir sonraki oyuna geçelim yavaştan. Aga bu videoyu çekerken harbi evde tekim. Yani hem anlatıyor hem yaşıyorum. Yani abone olmayı eksik görme bro.
Dostlar, eğer siz de binlerce sosyal medya takipçisine ucuz fiyata ve güvenilir bir şekilde ulaşmak istiyorsanız, ayrıca de site bulamıyorsanız açıklamada verdiğim sosyal evi sitesine göz atabilir ve ucuz bir şekilde güvenilir takipçiye ulaşabilirsiniz. Videoya geçelim.
Listemizdeki ikinci oyun kankalar Insomnia adlı güzel bir oyun. Oyuna dostlarım bir salon ortasında başlıyor ve gece bir civarı ilk gecemizi yaşamaya başlıyoruz. Dostlarım korku oyuna direkt bam diye içine atlıyorsunuz kankalar. Elimizde bir fener, fenerin içinde bir pil.
Tüfeğin içinde fişek.
Yağmur havası da dostlarım oyuna farklı bir güzellik katmış. Oyunda saklanacak bölgeler bulunması, ayrıca feneri şarj edebilmeniz de oyunun sürekliliğinin olduğunu bizlere gösteriyor kankalar. Bu sırada evde bizi pusuya düşürmeye çalışan bir çakal bulunuyor dostlarım. Eğer çakala yakalanırsanız bam, tekrardan başlıyorsunuz. Yakalanmazsanız dostlarım oynamaya devam ediyorsunuz. Aslında dostlarım sizin canavardan kaçtığınız, ara sıra kağıt parçalarıyla bizlere ipucu gösterilen, o ipuçlarına göre oyunu bitirmeye çalıştığımız, arkadan sürekli ve sürekli korku gerilim müziğinin verildiği kaliteli ve güzel bir oyun. Sizlere öneriyorum ve bir sonraki bence listedeki en iyi korku oyununa adım adım geçiyorum. Kanka buraya kadar izlediysen like ve abone atmadıysan gaysin. Listemizdeki dostlarım en tight oyunlardan birisi olarak söyleyebileceğim Into the Dead 2. Dostlar bence cidden en kaliteli oyun olarak söyleyebileceğim ve mobilde indirip en iyi şekilde oynayabileceğiniz korku oyunu. Bir tır yolculuğunda arkadaşınızla konuşurken kaza geçiriyor ve dostlarım mobil için oldukça büyük diyebileceğimiz bir dünyada erzak toplayıp arkadaş edinip hayatta kalmaya çalışıyorsun. Basit bir korku oyunu zaten kankalar. Zombilere karşı savaş açmış bulunuyor ve bu da yetmiyor kankalar. Kendinize bir köpek dost da edinebiliyorsunuz. Oyun bununla da yetinmemiş dostlarım. Verdikçe vermiş. Birçok yeni görünümlü silahla savaşabiliyor ve dostlarım o silahlara bir sürü ekstra koyabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra dostlarım oyunda yarı hikaye tabanlı olmasıyla birlikte hiçbir şekilde sıkılmıyor ve zevkinizin, daha doğrusu telefonda alabileceğiniz bir korku oyunu zevkinin son raddesine kadar varıyorsunuz. Bence listedeki en çok tavsiye edebileceğim bir korku oyunu olduğunu söylüyorum ve bir sonraki oyunuma sizleri de sıkmadan, videoyu da uzatmadan geçiyorum. Videoyu beğendiysen Instagram'dan beni takip et, sana bir hediyem var. Mesela aslında ana mantığını hiçbir şekilde anlamadığım ama arka plan müziğinin ve yüzüne nur inmiş bir kızla oynamamızın hoşuma gittiği Last Summer oyunu dostlarım. Agalar oyunun hiçbir mantığını bulunmadığını düşünüyorum ben gördüğüm kadarıyla. Oradan oraya koşmamızın ve bana korkunç geldiği için de göstermem gerektiğim bir oyun olduğunu düşünüyorum. Kankalar benim gördüğüm ve tek yaptığım şey yüzüne nur inmiş bir kızın yine üstüne nur inmiş kapıların üzerine koşması ve anladığım kadarıyla o kapılara girmemizle levelleri geçmemiz kankalar. Yani tek olayımız kapıları bulmak. Bunun dışında oyunda sadece nur inmek yetmemiş ve yağmur efekti ve cidden geniş ama karanlık bir dünya ekleyelim demişler. Ve bu şekilde hem geniş hem karanlık sürekli gerilim müziğinin verildiği yağmurlu geçen bir dünyada dostlarım oradan oraya koşuyorsunuz ve saçma şekilde karanlık bir dünyada oyunu oynamaya başlıyorsunuz. Kanka bu oyunu kısaca indir ve dene, geçtim. Listemizdeki son oyun kankalar başlangıçtaki ses efektleriyle bence sizi telefonunuzun ekranına bağlayacak. O en baştaki sohbetiyle oyunun ne kadar kaliteli ve güzel bir korku oyunu olduğunu anlayacağınız Sinister Edge. Kanka oyun inanılmaz derecede iyi. Lakin şunu söyleyebilirim. Oyunda dostlarım basit şekilde bir evin bahçesinde başlıyor. Detayları topluyor. Oyunun içine giriyor. Ayrıca daha doğrusu evin içinde de dolanıyor. Evin içindeki de detayları topluyor. Bildiğin kriminal kase amına.
Ama bu bir başka videonun konusu.
Bu şekilde basit olarak anlatabileceğimiz hem detayları bulup hem de korku teması içinde bulunduran güzel bir oyun olduğunu söylüyorum. Ben bir çek geçeyim kanka, bugünlük bu kadar oyun yeter. Kanka şimdi videoyu durduruyorum. Sen bir like at, ben de bir dinleneyim, sonra bitiş konuşmasına geçelim.
Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte zaten başta gördüğünüz videonun içinde de anlattım ama bir daha söyleyeyim yine de. En iyi mobil korku oyunları listesiyle karşınızdaydım ve umarım beğenmişsinizdir. Bugün cidden efsane kaliteli ve inanılmaz derecede iyi anlatımlı bir video ile karşındaydım. Yalan mı? Hayır. Dostlar, eğer videoyu beğendiyseniz, video hoşunuza gittiyse videonun içinde belki bir iki kere söyledim ama like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın kankalar. İzleyip abone olmayanlar varmış. Onlar harbi gay ya. Discord'a gel, Instagram'ımıza gel, Instagram'a geldiği zaman sana bir hediyem var mesela.
Kanka senin de Instagram'ına takipçi, YouTube videona izlenme, TikTok videona yorum mu lazım? Sosyal ev niye duruyor burada kanka? İstediğin sosyal medya hesabına binlerce Türk, fake olmayan, sahte hesaplara gerek duymayan yorum, takipçi, izlenme, beğeni ve daha fazlasını çok ucuz fiyatlara ve güvenilir bir şekilde bu siteden sahip olabilirsin bro. Kanka adamlar senin YouTube kanalını 4000 saat bile yapıyor, daha ne olsun. Eğer sen de güvenilir, sahte olmayan, fake hesaplara ihtiyaç duymayan, %100 yerli ve Türk takipçi gönderen bir site arıyorsan, ayrıca de diyorsan ki benim bütçem kısıtlı, ben ucuz bir site istiyorum diyorsan, binlerce takipçi, yorumu ve beğeniyi senin önüne sunan, ucuz fiyatlara sana veren sosyal ev sitesine açıklamada verdiğim linkten giderek dostlarım binlerce ucuz paketten faydalanabilir ve bütçeni en uygun paketi seçip şifresiz bir şekilde ona sahip olabilirsin kankam. Bu kadar öneri yeter, ben de geçtim videoya.
Diğer videolara dostlarım istersen üstteki i butonundan veya istersen de kanka videonun sonunda göstereceğim 2 adet videodan ulaşabilirsin. Bunun dışında bir önceki en iyi mobil Spider-Man oyunları videomuza da kanka ister kanaldan istersen de açıklamadaki linklerden ulaşabilirsin. Bunun dışında zaten yapabileceğin farklı bir şey yok kankalar. Umarım videoyu beğenmişsindir. Umarım çayını kahveni içerken video hoşuna gitmiştir. Aramıza katılmayı unutma. Bir sonraki eğlenceli, sıkıcı, güzel videolarda görüşmek üzere. Hadi tamam kanka, hem senin kafanı yormayalım hem de benim ağzım dilim kurudu. Görüşmek üzere, hoşça kal. Bay bay. Like at, like at, abone ol, bildirimleri aç, yorum kısmına da 31 yaz.
5, 6, 7, 8. Dance with me in my backyard, boy. Looking super fine in your corduroy.